Gelmiş ki. Abi nasıl oynadığın en kötü oyun olabilir? Payday 3 var. Ama dur, Payday 3'ü oynamadık.
Oynamadık ki onu. Ben Black Widow olarak mı gelsem diye düşünüyorum da.
Ha, götüne bakacaksın yani.
Ha, best rapist ever. Şu an yan yanayız.
Aa, fuck you. Aa, fuck you.
Aa, bana bak, yanıyorum.
Benim sakalım mı var? Gerçek hayattaki Yiğit'e benziyor amına koyayım.
Niye oğlum? Halkın Hadi Yiğit ya, seni bekliyoruz. Kasaya bir iki vur, tekme at.
Ya, traveling to destination diyor abi. Aha.
Aha.
Yürüyorum. Üf, çok havalıyım. Shift. Allah.
Ama ben uçabiliyor muyum?
Onun.
Nasıl ineceğim? Nasıl ineceğim? Nasıl ineceğim? Bu oyun.
Hiçbir şey anlamadım abi oyundan. Sadece sol tık bas. Neonazi yapabiliyorum lan. Hasiktir, bu niye bu kadar havalı? Ben bunu istiyorum.
Ne?
Abi benim şu kafayı kes ya. Üf.
O iş sen büyüdüğünde Tiny mi oynuyorsun ya? Gıbı gıbı gıbı. Neymiş 1500 yaşındaymış. Atacağım şapla.
Kes lan ölümlü seni.
Bu karakter.
Ya yanımıza niye şu Hintliyi aldık? Hani 1500 yaşında bir beyaz olabilirim. Ve neonazi saç kesimim de olabilir.
Başarım kazandım kanka. Başarım ne biliyor musun?
Ha.
Earn a %100 rating on a mission.
Öyle mi yapmışız? Ben en son Hintli ırkçılık yapıyordum. Niye kestin? Amık Hintlisi.
Buyur buyur buyur. Kesmiyor. Pardon.
Aha, aynı başarım ben de aldım lan. Dur, aynı şakayı yapayım, sonra sen benimkine gül ama, tamam mı? Earn a 100% rating in a mission, on a mission without any team member being downed. Oğlum efsaneyiz lan. Hiç düşmeden bir görev yapmışız lan. Üf be. Burada puhaha demen gerekiyordu.
Ha pardon kanka. Puhaha.
<laughs>
<laughs> Hadi ya, çok sıkıldım.
Harbiden.
Lan sen dazlaksın. Ben senin saçın var sanıyorum. Sol tarafta hani kartlarımız var ya bizim. Onlardan dolayı saçın gözükmüyor.
Ha.
Ayağa kalkınca gördüm.
Sen fark etmemiş miydin onu?
Hayır, ben kıyafetini gördüm sadece. Dazlak mısın sen?
Ben yarım saattir neden neonazi diyorum benimkine abi. Aynı Ryan Gosling'im ya. Onun neonazi oynadığı rolü gibiyim. Pekala yani oyun iyi güzeldi. Yükleme ekranları hakkında ne düşünüyorsun?
Abi yan tarafa böyle Kurtlar Vadisi falan mı açsak? Yiğit anca bitiririz bence bir sezonu.
Ben telefondan Reddit'e girdim.
Gel gel, başladık gel.
I'm attempting to locate the shield agents and will update your.
Aha başlıyoruz.
Ben uçamayan, yüzemeyen, süper gücü olmayan karakter aldım. Eğlenmeyeceğim.
Niye ki abi, göt göreceksin? O neydi lan? Bir şey fırladı bana. Aa, biri roket atmış. Puha.
Tanrı olunca demek böyle oluyor.
<laughs>
Kutu açıyorsun. Ben kutu aç.
Allah. 3.
Yiğit ölüyor.
Nasıl söylüyor? <laughs> Ben Iron Man değilim, bekle.
Oğlum bu oyun niye bu kadar keyifli? Ben böyle bir şey beklemiyordum bu oyun.
Harbiden. Oh. Götten yedim.
Tadı nasıl?
Ares. Sen neredesin lan? Ölümlü.
Geliyorum aga.
Bu agalarla mı?
Benim <laughs> iki tane tabancam var abi. Bana bak.
Bu ibnelerin kalkanı var.
Ben bunun kalkanı kırdım.
One of their agents is down.
Biri yine roket atıyor. Gördüm. Kendi canımızı nerede görüyoruz?
Yukarıda.
Ha, o beyaz çizgi.
Beyaz mı senin?
He.
Another agent down. Well done. That squad member has been neutralized.
Peki la dazlak.
Kanka sen aç, ben koruyorum. Ben Thor'u seven. Etrafa çekiç fırlatıyorum. Aynen böyle. Lan çekicim. Küçük bir sorunumuz olabilir ya.
La benim tikese bakma.
Baktığımı nereden çıkardın ya, Allah Allah. Kafa hareketi de oluyor zaten kameranın baktığı yere. Bak.
Görünmez oldum.
Ben de.
Fuck.
Artık görmüyorum tikesini, rahat ol.
<laughs> Ben de seni görmüyorum. Bakmadın nereden bileceğim?
Bakmıyorsun abi.
<laughs> Bakmıyorum abi.
Bakmadım biliyorsun ya. <laughs> Irkçı torba mesajı onaylıyor.
Hadi yüklen be Yiğit, anasını satayım. Yüklen ya.
O zaman ben şunu fırlatırım abi.
Ben alırım abi.
Ha tamam. Bak tam şuraya vurunca açılacak, izle. Burada puzzle var, sen çözemedin.
<laughs> Hard disk puzzle'ı mı ha? Geldik mi anasını satayım?
Bak abi dedim, tam oraya vurunca oldu işte.
If you can gain control of AIM's network, head for the terminal so I can get you inside the lab.
<laughs> Yeterince eğlenmedim. Bana daha fazla ölümlü verin. A kutu.
İçeri nasıl geçeceğiz?
Kutu kutu pen. Şanslısın ki kızılsın.
Oha.
Sana ırkçılık yapamıyorum. Fucking ginger.
Burayı nasıl açacağız sarı yolu?
Bak izle şimdi, anlatıyorum. Hazır mısın?
Gel bir elektrik ver şuraya.
Öncelikle şuraya bir iniyorum. Tam bak, izliyor musun? Tamam, benim bütün çözümlerim bu kadardı. Ne yapacağız? A ve B'yi mi koruyacağız? Abi bu ne, CS mi oynuyoruz ya?
C var bir de.
Yep.
Yiğit'te C var.
C nerede?
Aşağıda.
Ben C'nin yerini hala göremedim. Burada çok da sende değilmiş gibi ha.
Yo, C hala temiz.
Ya yine yükleme ekranı gitti.
Alihan. Sakın karakterime bakma. Bu oyunu hard disk'e yükleyin arkadaşlar, sorunsuz çalışıyor.
Ya ben bir altta baktım. SSD required diye bir şey var mı? Bölüm var mı acaba? Eğer yazmıyorsa yazıklar olsun. Şu an iniyorum aşağı doğru. Abi SSD required demiyor. Sen yani kurmakta hata yapmamışsın.
Evet.
Ki
Şimdi abi bak. Benim hatam olmadığını kanıtladık değil mi? Sence ben kimin hatası olduğunu düşünüyorum bu olayın?
benim mi?
Yok abi yani senin hatan olduğunu düşünür müyüm? Sen beyazsın.
The number of kidnapped SHIELD agents.
Aa dur, orada sivil vardı. Bir saniye bir saniye, sivil var.
Öldürek misin? Ne yapayım?
Evet. Ha, kırmızı yanıp sönen.
Ben bir bar daha var.
Evet evet evet.
Kanka bu gerizekalı geri dönemiyor. Bu yüzden olabilir mi?
Hangi?
C gerizekalısı geri dönemiyor.
Bu C mi?
Evet. Bu malı bir şekilde ittirmemiz lazım.
Bir şey patlatsana bu. Alt yürümeymiş.
Aa çok tik ve güzel yürüyorum.
Ne?
Tüm gün yürüyebilirim.
Bir daha yürür müsün?
Restartlayayım mı mission'ı? Q'ya basıp birine abanacağım. Onu nasıl satayım? Q'ya basarak birine gelebiliyorum. Yiğit. E'ye basarak finisher yapma var oyunda yine şeydeki gibi.
Hı. Evet. Favori oyunlarım Assetto Corsa, Baldur's Gate, Avengers'ın unutulan oyunu.
Evet.
All right, Avengers. We got word from our scouts of an attempted breakout at one of AIM's prisons.
<laughs>
Çok iyi ya.
Şu tiplere bak.
<laughs> Şimdi ben bunu bir yerde arka plan yapmalıyım abi. Hayatımda gördüğüm en gans. <laughs>
Lead.
We can take it from there.
Oha lan oyunun gameplay'i varmış.
Understood, Dr. Pym.
Ha siktir.
Searching the area now.
O lan gameplay'de uçak sürüyor. Starfield gibi bir şey var. Animasyon yok. Yükleme ekranında animasyon var.
Ha siktir, cidden Starfield.
<laughs> Uzay gemisi. Of çıplak Thor indi.
Benim korkum yeri.
I've located captive Inhuman.
Abi canım azalmıyor. Şeyde sorun yok. Hani
Kanka çekiç üstüne bıraktım malın, hayatıma devam ediyorum, adam hayatta.
<laughs> öyle yapabiliyorsun. Yumrukla dövüşebiliyorsun sonra. Alihan izle.
İzliyorum.
Bak adamı düşürdüm. <laughs> Tamam, hazır mısın?
Fırlat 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 fırlat. Ölmedi. Dur ben öldüğünden emin olacağım.
Nasıl ölmez abi? <laughs> Bekle bak, şu ağaç şeyine tutunabiliyorum. Neredeydi o ağaç ha? Bak kaçırdım ağacı. Bütün ağacı nasıl ıskaladım sorma. <laughs> Benim için o küçük bir dal sadece. Yapamıyorum lan, neyse boş ver. <laughs> Git.
Oturmuş seni izliyordum ya.
Evet bak. Kesinlikle burada ırkçı bir şaka yapılmıyor. Benden adam ol. Şunu da tut. O bana geldi. O bana geldi. Hocam şimşekleri nereye attığımıza dikkat edersek yakınımıza geliyor. Şimdi Alihan, ben sana bunu böyle yapsam mutlu olur musun ha?
Oğlum her şeyi tek diyorsun şu an.
Her şeyi tutup her şeye fırlatabiliyorum.
O büyüyü de fırlatabiliyor muyum?
Bilmem. <laughs> Bir tane daha büyük çıkarsa deneyeyim. Aha çıkmış. Onu alamıyor. Orta boyu alabiliyordum ama. Geçmiş olsun. <laughs> Nasıl ölmedi lan?
Ölmedi.
İkimiz de ulti bastık. Gel gel, nasıl hackliyorum izleyelim.
These enemies must be defeated.
Bu ne? Tuş.
<laughs> Bu ne basayım lan.
Gel gel, büyük abi geldi gel.
Büyük abi nerede? Ölmüş bile nasılsın?
Çekicimi oraya bıraktım. Tahmin et ne var burada? Pardon, pardon. Allah, bu komponentleri yakıyorum. Tamam oldu.
Diğer ikisini arkada bıraktık.
Görüşürüz Ezik.
Bakıyorum. Lan gel lan buraya. Uaa.
Oo, kur. Onu ben duvara sabitledim, devam et.
Blokluyor. Aha. Tamam, çekicini geri alabilirsin.
Öldürdün mü? Heh. Ben de tam onu soracaktım.
Aha. <laughs> Anları kıramıyorsun abi.
Bunlar şey oğlum, adam
Ya ben halkım abi, ben her şeyi kırarım.
The four cells have a security system controlled by a separate terminal in the command center.
Hop.
The security must be disabled to destroy a cell, but can only go down
Bu cam da kırılmıyor.
Yandan gireceğiz.
temporarily. Move quickly.
Aşağı da iniyor.
Şu abiyi ben alıyorum o zaman. Ha.
Buyur buyur sen de.
Yani düğmeleri kırmak için bir şeye ihtiyacım vardı. Ben harbi maymun hareketleri yapıyorum amına koyayım ya. Çekicimi verin bana. Sen benim yeni çekicimsin, gel.
Vereyim mi?
Çekicim yine öldü.
O bu ne sen at.
Oğlum bu çekiçler çok dayanıksız.
Yiğit gel. Bak şu kenara fırlattım çekicimi.
Alayım.
Al onu.
Alamıyorum. Çekicini çek.
Çektim al.
Aa, alamadım. Neyse. Finisher attım onu.
That Inhuman is now free.
Team Hulk'ı gerektiğinden fazla oynadım. O yüzden Thor oynamaya başladım ben de. Bu çekiç de öldü. Güzel oyundu abi. Bir daha olmasın.